Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anarşi sunucumda sizinle beraber yaşadıklarımı göstereceğim. Şimdi burası anarşi sunucumuz bizim arkadaşlarımla oynadığım. Ben de bazı hileler kullanıyorum. X-ray gibi. Bir de böyle sandık yakalayıcı bir şeylerim var. Burada end kristalleri var. Spawn noktası birazcık patladı. Bunlara eğer dokunursam öleceğim. Tabi değersem değil. Eğer üstlerine dokunursam ölüyorum. Patlıyorlar. O yüzden uzaklaşacağım. Çoğu yer patladı ve her yerler her yerde lav var. İlk gidip tahta bulalım. Ee, koşmamaya özen gösteriyorum. Çünkü eğer koşarsak canımız, yani karnımız acıkır ve yemek çok yok. Hemen şuradan ağacımızı kazalım. Ee, bizim bu benim yan hesabım. Asıl hesabımda bir arkadaşımla kurduğumuz çok güzel bir base'imiz var. Ee, bir sürü şalkırımız, ölümsüzlük totemimiz ve madenimiz var. Ben şimdi sıfırdan bir sıfırdan başlayacağım. Meteor Client kullanıyorum bu arada. Şu meşaleleri alalım, işimize yararlar. Şimdi burada eskiden yaptığımız bir tane base vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Eskiden bir yer yapmıştık önceden. Oraya gidip oradaki eş, yani orada oraya yerleşebilirim. Orası neredeydi tam hatırlamıyorum. Şunlara özellikle değmemeye dikkat ediyorum. Şimdi oraya gidip oraya eşyalarımı falan koyacağım. Spawn noktasına yakın bir yere yapmıştık. İlk kurduğumuzda yaptığımız için. Ondan sonra orayı patlattılar bir kısmını. Yani patlatmadılar da bize saldırdılar. Biz de orayı terk ettik o yüzden. Sonra başka bir yer yaptık. Öldüreyim çünkü açlık sorunu çekiyoruz. Ee, burada bir tane çalışma masası var. Bir daha yapmayalım, alalım. Ee, bu arada anarşi sunucusu ne bilmeyenleriniz varsa anarşi sunucularında hileler serbest. Ama belli bir sınır. Bizim sunucumuzda çok fazla hile serbest. Ve istediğiniz her yeri patlatabiliyorsunuz. Ee, biz çok patlatmayı seçmiyoruz. Biz bir sürü yer yapıyoruz. İlk yaptığımız yere saldırı düzenlendi. Biz de orayı terk ettik. Sonra başka bir yer yaptık. Ancak oraya da saldırdılar. Bir yer daha yaptık. Ancak oradaki bir arkadaşımız başka bir gruba geçti. O yüzden oranın yerlerini bildiği için o da orayı da terk ettik. Şu an Nether'da güzel bir yer yaptık kendimize ama ben bugün yeniden sıfırdan başlayarak neler yapacağımı merak ediyorum. Burada benim yaptığım bir yol var. Burayı hatırlıyorum, ben yapmıştım. Şimdi hemen temel eşyaları yapıp madene gidelim.
Uredim. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
E, taş hemen çok hızlı madene inmek istemiyorum. İlk bir eski base'imizi ziyaret edeyim. Önce. Şurada çok güzel bir köprümüz var. Ben yapmıştım orayı da. O köprüye bir bakacağım. Birçok hile var. Mesela acıkmama hilesi, uçma hilesi falan hepsini göstereceğim. Bizim sonumuzda birçok hile açık. Ancak e, banlanma riskiniz de var bazı hilelerde. Şimdi burası normal bir köprü gibi duruyor ama zaten şu sarı şeyden anlamışsınızdır. Burada bir sandık var gizli. Onu şimdi açmayayım. E, bir tane kullandığım hile sayesinde, yani hile sayılır mı bilmiyorum. E, sandıklar falan nerede onu görebiliyorum. Daha birçok şey var. Şöyle göstereyim.
Mochules. Oksik mek isen fair imlasini vaya tabta sunu kulan.
Mesela totem sayesinde envanterimde ölümsüzlük totemi varsa e, ve kullandıkta kullandıysam hemen envanterimdeki başka bir ölümsüzlük totemi elime alıyorum. Evet, burada bir yerde olması gerekiyor ve yok. Burası başka bir yer. Yere yapmıştık base'e çok yakın olduğu için, yani doğma yerine çok yakın olduğu için yer altına yaptık. Öbür türlü görünür. Evet, burası. Ee, arkadaşlarımın falan evi vardı zaten, şuradaki sandıklardan görüyorsunuzdur. Ee, burası benim odamdı. Burada şöyle hemen durun, eşyamı bir koyayım. Şunu bir koyayım. Ee, hemen bir tane balta yapacağım kendime.
Uredem. Oksik mek isen fair imlasini vaya tabta sunu kulan.
Ondan sonra madene inelim. Burada çok durmayacağım ama burada böyle e, shulker mı bunlar? Evet, shulkerlarım var.
Shulker kudasu, Shulker kudasu, Uredem.
Bunlar hala burada duruyor. Bunları yakın gelecekte alabilirim.
Oksik mek isen fair imlasini vaya tabta sunu kulan.
Ee, burada onun dışında şuraya bir portal yapacaktık ama vazgeçtik sonra. Burada bir tane tavuk var. Burada da toplantı odamız var. Yine tavuklarımız var. Bunlar bizim evcil tavuklarımız. Evet, çıkmadı. Neyse, şimdi eşyalarımı alıp gideceğim. Moblar kapalı bu arada sunucumuzda. Ama eşya koruması falan yok. Şimdi hemen e, madene inelim istiyorum. Şöyle hemen aşağı doğru kazıyım. İlk yapacağım şimdi hemen. Ama ilk oh, direkt taş çıkmadı. Andezit çıktı. Hemen birazcık kazalım. Taşa geliriz. Ha, evet.
Merk Babus thirty-one, T A S Devri Jalisamini Yap.
Taş kazalım birazcık. Dört tane taş bize yeterli.
Uredem.
Hemen şöyle bir tane taş kazma yapalım.
Oksik mek isen fair imlasini vaya tabta sunu kulan.
Evet, çok bir şey kazmayacağım. Çünkü yakı yani diğer hesaplarımdan da gelişmem lazım. Çünkü yakında büyük bir savaş yapacağız diğer kişilerle.
Merk Babus thirty-one, Jelisterm Jalisamini Yap.
Baştan önce e, diğer hesabımda da gelişmem lazım.
Mochules. Oksik mek isen fair imlasini vaya tabta sunu kulan.
Şuraya hemen X-ray yazalım. X-ray'imizi açalım.
Evet ve açıldı. Şimdi gidip kazabilirim. İlk bulmam gereken şey tabii ki de demir. Çok büyük bir maden hattı var bu arada. Şuradan aşağı doğru kazacağım. Aşağı kazma kuralı aslında X-ray'de çok geçerli olmuyor. Çünkü nerede neyin olduğunu görüyorsun. Lavlar falan da gözüküyor. Şurada hemen demir var, onları bir alayım. Yani minik bir yer yapacağım kendime yakınlarda. Zaten büyük ihtimalle patlatırlar. Onun dışında başka şu an kimse katılmadı sunucuya. E, gizli bir şekilde oynuyorum. Çünkü eğer birileriyle beraber oynarsam haber verip büyük ihtimalle beni öldürürler. Ancak sunucunun en en eski klanı bizim klanımız. Klanımızın adı Türkistan ve şu an en gelişmiş klan bizimki. Ancak bizim birazcık sayımız az. iki kişiyiz sadece. Diğer klanlar üç dört kişi. Ama olsun, biz hızlı kasılıyoruz. Tamam, birazcık demir kazıyım. Sonra e, bugün sadece demir kazmayı düşünüyorum bu bölümde. E, belki Nether'a gidip de base'imizi yapabiliriz. Ancak obsidian falan bulmak uzun sürer. E, bir de yukarı çıkma olayı var bunun. Bir bakayım kaç tane.
Uredem.
on dört tane demirim var.
Oksik mek isen fair imlasini veya tapta sunu kulan.
dört tane, hatta bir otuz tane falan olduktan sonra çıkarım madenden. Oo. Burada galiba bir madene düştüm. Anlamadım ama evet, galiba bir madendeyiz. Şöyle hemen şu demirleri kazalım. Etrafta şu an bir sandık yok gibi duruyor. Şurada iki tane sandık var. Şu tarafta. Hmm. Oo, şurada demirlerimiz var daha çok. Hemen gidip kazacağım. Şu demirleri de kazalım. Sonra artık birazcık da gezmeye falan çalışacağım etrafı. Ya bu bölümde yani bir yerleri bulmak çok isterdim de şu ana kadar bir öyle iyi bir base yapılmadı bizimki kadar. Çok kişi daha kasılıyor. Çünkü biz bir kere büyük bir savaş yaptık. Ee, bizim klanımız diğer klanlar çok büyüdüğü ve geliştiği için onlara saldırdık gizlice. Orada e, base'lerini falan patlattık. O dakikadan sonra şöyle bir şey oldu. Artık herkes bütün eşyalarını kaybetti neredeyse. Bizden birazcık bizim eşyalarımız kalmıştı. Çünkü eşyalarımızın bir kısmını Ender Chest'lere koymuştuk. O yüzden hala birazcık eşyamız var bizim. Yani vardı.
Uredem.
Bu arada şeyim kırıldı.
Oksik mek isen fer, Uredem.
Taş kazma.
Oksik mek isen fer imlasini veya tabta sunu kulan.
Eşyamız vardı ve o yüzden şu an herkesten öndeyiz. Ve herkes şu an kasılıyor sadece. Yani öyle bizimki kadar gelişemediler. Biz şu an netherite set falan olduk. Büyülü.
Uredem.
Kaç tane oldu? otuz üç tane.
Oksik mek isen fer imlasini veya tabta sunu kulan.
Son olarak şurayı da kazıp artık yukarı çıkacağım. Benim yukarı çıkarken kafam çok karıştığı için e, X-ray'i kapatıyorum bu arada. Aslında e, şimdi bütün hileleri göstereceğim teker teker. Ondan önce birazcık daha kasalım. E, birazcık daha geliştikten sonra uzun bir maden arayışına da inebiliriz. Ancak birazcık az maden kazmak istiyorum bugün. Çünkü yakında yeniden bir saldırmayı düşünüyoruz diğer klanlara. O nedenle başka bir hesabımdan gireceğim. Kaç tane oldu?
Uredem.
Tam otuz dokuz tane.
Oksik mek isen Mot Jules.
Hemen X.
Oksik mek isen fer imlasini veya tabta sunu kulan.
Oo. X-ray'i kapattıktan sonra bir değişiyorsunuz bir anda bir. Şimdi hemen şöyle zıplayayım. Yukarı doğru kazacağım dümdüz. Şurada iki tane sandık var. Onlar galiba bizim base'imiz derken dümdüz kazarken demir buldum.
Uredem.
Ee, base'imi ya taştan yapmak isterdim ama e, şu an zararına kadar büyük ihtimalle taşımız biter.
Oksik mek isen fer imlasini veya tabta sunu kulan.
Ben galiba odundan yaparım ama odundan yaparsak üstünden lav dokup, döküp base'lerimizi patlatabiliyorlar. O yüzden taşla yapmak daha mantıklı olur. Bayağı bir demirimiz oldu. Bu arada yakında daha çok Minecraft videosu gelecek. Arkadaşlar bu arada Night Vision'ım yok şu an. Ee, nasıl bu kadar aydınlık derseniz de e, yine hilede şöyle göstereyim.
Modules.
Full Bright diye bir şey var.
Oksik mek isen fer imlasini veya tabta sunu kulan.
Şu an açık olan. Ee, onun sayesinde bütün dünyayı daha ışıklı bir şekilde görebiliyorum. Bu arada şu kömürleri de alalım. Meşale yapacağım.
Oyun menishu.
Ee, bir bekleyelim.
Oksik mek isen fer imlasini veya tabta sunu kulan. Oyun adon tisu. Ekran O G C one eighth.
Evet arkadaşlar, şu kömürleri devam edeyim.
Etkinlster mek isen sol t klein.
Ee, kaç demir Oldu.
Uredem.
Ay kömürümüz oldu.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta kulan.
beş, altı, yedi, sekiz, on. Niye gelmedi? He. Bazen sunucu laklanabiliyor çünkü e, bayağı uzun bir sunucu. Yani bayağı bir oldu sunucu kuralı. O yüzden bayağı eşya var yerlerde. Biz de olabildiğince eşya bulduğumuzda yerde yakıyoruz. Şimdi bu kadar kömür yeter. Bakayım kaç tane olmuş?
Uredem.
on beş tane.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta kulan.
Ee, şuradaki sandıklardan galiba bizim az önce baktığımız yerin ortasından çıkacağım. Çünkü hemen yanımda sandıklar var. Koordinatlarıma da bakayım. Koordinatlar şu an çok önemli değil. Çünkü zaten burayı çoğu kişi biliyor buranın nerede olduğunu. Herkes böyle ilk başlayan herkes gelip buradan e, kasılıyor derken bir madene geldim. Birazcık bakacağım madene. Demir var. Birazcık daha demir toplayalım. Bakalım başka nerede neler var. Stronghold var, gidip. Ama galiba ben bu Stronghold'u bir yerlerden hatırlıyorum. Stronghold'u biz galiba yağmalamıştık. Ve zehirli bir şeyler, zehirli örümcek çıkmasın. Neyse bak şimdi bakmayalım. İlk bir base'e dönelim. Sonra daha geliştikten sonra ve demir zırh olduktan sonra geri geliriz. Çünkü galiba ben buraya geldiğimi hatırlıyorum. Biz böyle bir yere gelmiştik. Bir de e, şeyimizi kaybettik. Az önce geldiğimiz yere. Nereden gelmiştik biz ya? Ha, şuradan bir yerden gelmiştik. Şuradan kazmaya devam edeyim. Hemen şöyle yukarı doğru hızlıca kazalım. Burası birazcık uzun sürecek gibi. O sırada yakındaki Minecraft videoları hakkında konuşalım birazcık. Bed Wars, Skywars serilerine başlıyorum arkadaşlar yakında. Onları da kaçırmayı unutmayın. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız videoları, her yayınlanan videolar size de link gelir. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoya da like atın. Ee, dediğim gibi Bed Wars ve Skywars videoları gelecek. Bir de anarşi videoları gelecek bunun gibi. Belki arkadaşlarımla yaptığım bir anarşi sunucusunun, bir tane survival sunucusunun da videosu gelir ama ondan emin değilim. Evet. Ee, evimiz burada ama neyse bir gidelim. Hey. Dur onu buraya alalım bir.
Bunu bir tutmamız lazım tavukçu. Ama gelmezsen olmaz.
Uredem.
Neyse bu öyle kalsın orada.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Ben şöyle burada eşyalarımı gittim bir yandan.
Uredem. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Fazla tahtam yok. Tahtalarımı hemen atayım ve gideceğim. Şöyle hemen ee, yapacağım.
Uredem. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Çubukla da bol pişirebilirim.
Akok.
Hemen şöyle koydum eşyaları ve hemen şuradan bir tane taş şey yapayım.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan. Uredem. Oksik mek isen, akok. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta, uredem.
Hiç taş balta yapıp gideceğim.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Bu arada base'imizi yapmak için yeterli taş kaldı aslında. Onlarla gidip daha iyi bir, kendimize güzel bir base yapabiliriz. Ama ilk önce tabii ki de bir demir zırh ve kalkan yapayım kendime. Şöyle hemen birazcık tahta kazacağım. Ee, video yirmi dakika sürer veya daha uzun ama yaklaşık yirmi dakika yapmak istiyorum. Ee, bu videoda demir zırhımı çekip, yani demir zırh yapıp diğer videoda da kendime base yapabilirim. O yanlışlıkla demir ay, tahta kazmaya gelmişim. Kaç tane kütüğümüz oldu?
Uredem.
on beş ve on.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
yirmi beşi dört ile çarparsak yüz tane şu an tahtamız oldu. Birazcık daha kazıp gideceğim. Tamam, bence bu kadar yeter. Base'e geri dönelim. E, bu arada göstermediğim işe böyle yere düşen şeyler de gözüküyor. Alacağım bu fidanları. Çünkü eğer e, böyle ağacın olmadığı bir yere gidersek işimize yararlar.
Uredem.
Hatta bazen
Oksik mek isen fair im, uredem. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
arkadaşlar bu arada bizim sunucumuzda kitap olayı da var. Sunucudaki güzel base'lerin veya yerlerin kitaplarını yapıp bir yerlere koyarsanız değerli oluyorlar.
Akok. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu, uredem.
Ben de öyle bir kitap yapmayı düşünüyorum. Şimdi şunları hemen çevirelim.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Şimdilik sadece şunları çevireceğim.
Akok. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Bunların pişmesini bekleyeceğim. O sırada birazcık daha gidip ağaç kazalım. Ee, ya da o sırada size hileleri göstereyim.
Mochules.
İlk e, Free Cam'le başlayalım.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Free Cam'de vücudunuzdan çıkıp istediğiniz yeri ziyaret edebiliyorsunuz. Mesela şurada iki tane sandık var. Oraya gidelim. Ama bunlar kaydolmuyor. Yani şu an istediğim bir bloğu kıramam. Mesela durun hemen kıramayacağımı göstereyim. Bakın geri geldi. Burada mesela az önce geldiğimiz yer galiba. Şimdi yüklenmesi birazcık uzun sürer ama şöyle burada mesela bakın buralarda ametistler var. Böyle bakıp gelebilirsiniz neyin nerede olduğunu. Geri kapatmak için free cam deyin ve zaten oluyor.
Mochules. Oksik mek isen fair imlasini veya Tabta sunu, Sobit Ekran.
Ee, diğer şuradan chat'i açtım yanlışlıkla.
Modules. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
Diğeri Fullbright. Şöyle kapatıp açabiliyorsunuz. Renk oluyor. Anti-hunger, e, bu sizin aç kalmamanızı sağlıyor. Bizim sunucuda bu tarz hileler açık. Crystals, burada bir sürü şey var ama çoğunu bilmiyorum. Ben de daha yeni kullanmaya başladığım için. Burada bir tane uçma şey vardı. Ona hemen bakayım. Flight. Şöyle hemen gerçek bir şekilde uçabiliyorsunuz. Ancak inişler birazcık sert oluyor. Bayağı bir canımız gitti burada. Bu arada hemen şunu kapatayım çünkü cidden çok can gidiyor.
Modules. Oksik mek isen fair im, modules.
Ee, onun dışında
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
No Fall var. Bu da şöyle. Şöyle mesela iki blok yükseklikten, hatta bir üç dört blok yükseklikten atlayalım. Canımız hiçbir şekilde azalmıyor yüksekten atladığımızda. Mesela birazcık daha yüksekten göstereyim. Şöyle bayağı bir yükseldim. Evet, gördüğünüz gibi azalmıyor hiç canımız. Normalde bir yarım kalp falan gider minimum. Ama hiç gitmedi gördüğünüz gibi. Ama ben başka şu an hatırladığım çok bir şey yok ama yani bir şeyler var.
Modules. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
Neymiş? Tamam, anlamadım çok.
Modules. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
Böyle bir sürü şey var. Bunların hepsi mesela air jump. Ay. Şöyle kapatıp şöyle iki üç kere aynı anda zıplayabiliyorsunuz. No fall açık olduğu için canım gitmedi.
Oyun menishu, modules.
Mesela kapatalım.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan. Oyun menishu, modules.
Gördüğünüz gibi canımız gidiyor. Ben şimdi air jump'ı kapatacağım.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
Ama no fall'u açacağım çünkü işe yarıyor no fall. Yani güzel bir şey. Bu arada çok fazla dökülüyor bunlar. Neyse, şu sadece tahtalar için alıyorum. Çünkü bir daha boşu boşuna tahta yapmayalım. Şöyle hemen aşağı inelim. Bir yumurta gelmiş.
Uredem. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan, akok.
Ben ne şey çıkmadı.
Oksik, uredem.
E, hemen birazcık daha yapalım.
Oksik mek isen, akok.
Bunlarla bir zırh yapacağım da şu an
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
bir tane daha fırın yapacağım ya.
Uredem.
Çünkü çok uzun sürüyor.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
Bu arada, bu arada arkadaşlar ben sunucunun kurucusu olduğum için yaratıcıya geçebiliyorum.
Akok. Uredem. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
Yaratıcıdan istediğim eşyayı alıyorum, alabilirim ama yapmıyorum.
Akok. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunu kulan.
Ben şöyle şu ikisini pişirelim. Karnımız aç çünkü. Şu şalkırlardan birini alsam mı diye düşünüyorum da. Benim zaten bu hesaptan bir tane end sandığı var. İçinde bir tane şalkırım var. Onu alırım. Bir tane ender sandığı bulabilirsem. Ah, yine şey çıkmadı ya.
Akok. Oksik mek isen fair imlasini ve akok, akok.
Tamam, hemen şunu a
Oksik mek isen fair imlasini, akok.
şunu şuraya atalım.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabtas, akok.
Bunu şunu alayım.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Bundan da gelirse buraya. Birazcık daha odun toplayalım çünkü yetmeyecek gibi. Bu arada bir insanla karşılaşırsam, kimse oynamıyor çünkü.
Sfrimici oyancular, Mert Babus thirty-one.
Ee, eğer bir insanla karşılaşırsam bu hilede name tag diye bir şey var. O şu an gözüküyor mu?
Mochules. Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Gözükmüyor. Şöyle hemen göstereyim. Name text diye insanların elinde ne olduğunu, şu an ne giydiğini, yan elinde ne tuttuğunu filan ve canını, o tarz şeyleri görebiliyorum. Tabii şu an kimse yok sunucuda çünkü gizlice dediğim gibi. Şöyle kaç tane oldu?
Uredem.
otuz bir tane.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
dört, yüz yirmi sekiz oluyor. Yok, yüz yirmi dört. Tamam, bunlar bize yeter.
Akok. Oksik mek is, akok.
Şöyle hemen,
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan, akok.
bu arada şu yemeğimi hemen bir yiyeyim.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Bu arada arkadaşlar ana kanalımız Intonation'ı da takip etmeyi unutmayın.
Akok. Oksik mek isen, uredem.
Biliriz artık.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Ee, biz ben diğer hesabımda çok demirim olduğu, demir ve elmasımız olduğu için blok yapıp e, saklıyoruz.
Mert Babus thirty-one, Takmsik Jalisamini yapt.
Çünkü çok fazla yer kaplıyor ve şalkırlarımız da bir yerden sonra bitiyor çünkü. O yüzden öyle koymaya alıştım. Şöyle hemen setimizi yaptık. Şimdi hemen bir tane kalkan yapayım. Tamam, kalkanımız da hazır.
Akok. Oksik mek, akok.
üç ve buradan da dört. Tamam, bunları da alalım.
Oksik mek isen fair imlasini veya, akok.
Başka bir zaman pişiririz.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar ama ondan önce e, zırhımızı giyip bir fotoğraf çekinmek istiyorum.
Uredem.
Daha elimize de şöyle balta yapalım.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan. Mert Babus thirty-one, Demir Kazma Dilmi Jalisamini yapt.
Evet. Hemen şunu şöyle koyalım. E, bu arada fotoğraf çekinmeyi bilmeyenleriniz varsa F ikiye basıyorsunuz. Şöyle çekindim.
Uredem.
Bir de zırhımla çekineyim.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Şöyle şunu tutayım. Hemen şöyle F ikiye bastım ve çektim.
Oyun menishu.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı.
Oksik mek isen fair imlasini veya tabta sunukulan.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.